Saadet Partisi Eskişehir İl Başkanlığı yirmi Temmuz'un Kuzey Kıbrıs Barış Harekatı Saadet Partisi'nin kuruluş yıl dönümü ve Ramazan ayının başlangıcı olması dolayısıyla bir toplantı gerçekleştirdi.
Tarihi bir dönüm noktasıdır. Kıbrıs bin altı yüz doksan dokuz.
Saadet Partisi Eskişehir İl Başkanlığı, yirmi Temmuz'un Kuzey Kıbrıs Barış Harekatı, Saadet Partisi'nin kuruluş yıl dönümü ve Ramazan ayının başlangıcı olması dolayısıyla basın açıklaması gerçekleştirdi. Parti binasında gerçekleştirilen açıklamada konuşan Saadet Partisi İl Başkanı Fesih Bingöl, öncelikle Kuzey Kıbrıs Barış Harekatı'na değindi. Bingöl, Kıbrıs'taki tarihi zaferin otuz sekizinci yıl dönümünü kutluyoruz. Bu harekat tarihi bir dönüm noktasıdır. Kuzey Kıbrıs, Karlofça Antlaşması ile toprak kaybetmeye başlayan ve giderek küçülen İslam dünyasının son üç yüz yılda Batılılara karşı kazanılmış tek toprak parçasıdır diye konuştu. Daha sonra Saadet Partisi'nin kuruluşundan bahseden İl Başkanı, Saadet Partisi'nin taklitçi değil, milli ve yerli bir parti olduğunu söyledi.
Ne mutlu bir tevafuktur ki bu yıl mübarek Ramazan ayı yirmi Temmuz gibi anlamlı bir tarihe denk gelmiştir. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu kurtuluş olan bu mübarek aya kavuşmanın bahtiyarlığı içindeyiz. Ramazan, yardımlaşmanın, paylaşmanın, bizi biz yapan ortak değerlerde buluşmanın adıdır. Bu manevi iklimi en iyi şekilde değerlendirmeli, birlik ve beraberliğimizi daha da güçlendirmeliyiz. Bu mübarek ayda yapacağımız ibadet ve çalışmaların bir an evvel İslam Birliği'nin kurulmasına vesile olsun. Çünkü gerçekten İslam alemi tarihin en önemli süreçlerinden, süreçlerinden birini yaşamaktadır. İslam ülkeleri acımasız işgallerin altındadır. Emperyalist güçler son dönemde yaşanan İslami uyanışın önünü kesmek, İslam ülkeleri arasında yeni itilaflar oluşturmak için karanlık ve sinsi oyunlarını uygulamaya çalışmaktadır.